İkiye katlıyoruz ve alt kısmından bir iki milim içeriden şu şekilde değerli yapar gibi minik, evet.
Tel yapar gibi.
Büzüyoruz zaten.
Evet, şu şekilde bunu en son büzeceğiz.
Şöyle değil mi? Çekiyoruz. Ha.
Beş tanesini de aynı bu sistemle önce ikiye katladık. Sonra <laughs> ne güzel
Sormuşlar çünkü onu hatırlamışlar, onu nasıl yapmıştı diye. Onu hemen tekrar paylaşmış olalım.
beğenilmiş olması da beni de sevindirdi. Şu şekilde alttan yine
Tişörtlerin hiçbirisi atılmasın diye, değerlendirilsin diye.
çok farklı yerlerde de kullanılabilir. Geçen hafta da bahsetmiştik. Hepsi bir dizi haline getirilip bir şeye kenar oluşturulabilir.
Hı hı, tabii öyle yapılır. Başka bir yerde kullanılır.
Evet, sonuncusunu da yapıyoruz.
Size harikulade siz Tuğçe Hanım yalnız işlem bitiyor. Çocuğun bütün hediyeleri.
Ben boş durmuyorum bu sırada.
Ne çok hediyeyle gelmişsiniz öyle. <laughs> Donattınız bebeğimizi. Değil mi? Göz nuru da dört aylık oldu artık tabii. Nur topu gibi dört aylık
Şu şekilde beş tanesini dizdik.
çocuğumuzun hediyeleri. Evet.
Şimdi bütün sivri kısımları şöyle dışarıya gelecek şekilde ipimizi çekiyoruz.
Aynı ip üzerinden hatta değil mi Demet Hanım?
Aynı hepsi üzerinde şu şekilde, evet, büzdürüyoruz ve şu ikisini de birbirine birleştiriyoruz.
Papatya gibi olacak herhalde.
Ortasına da böyle minicik bir e, yuvarlak yaptığımızda
Yuvarlak.
Taş mı?
Nerede göster?
çiçeklerimizi elde ediyoruz.
Ha işte şu. Bakın şu kumaş, ha, normal düz yuvarlak bir
Ha yok. Kumaş.
Evet.
kumaşla böyle elde ediyoruz.
Şu polar gibi bir şey herhalde olabilir.
Yani polar biraz daha işlemi basit olduğu için ama yoksa normalde biz kırk yamada bunu kullanırken tabii ki kalıplarla çok farklı işlemlerle yapıyoruz.
Tekrar göstermiş olalım. Hı.
Onu da yapacağız zaten burada ayrıca.
Nasıl olmuş? Bu arada şapkamız.
Size her şey yakıştığı için böyle ben.
Çantamız artık şapkamız oldu. Ya da şey böyle başı ağrıdığı zaman, şey hasta olduğumuz zaman buz torbası vardır ya böyle öyle şey.
Buz torbası.
Aynı onu böyle kafama koymuş gibi oldu yani bu torba.
Aslında yapılabilir. İçine naylon torbayı buzu doldurup içine tıkıp şık bir şekilde kafada tutulabilir o. <laughs> Yaratıcılıkta sınır yok.
Misafir geldiğinde hastaysak eğer, işte ne kadar, nasıl belli yani süslü hatunların konuşmasına bakar mısın?
Çok hastayım diye.
Onu düşünüyoruz. E, içine buz koyuyoruz. Böyle kafamıza tutuyor.
Torbayla.
Süslü bir torba. İyi fikir. Evet bak Demet Hanım harikulade fikir.
Hastayken bile şık olmanın öneri.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Güzel.
Her daim şık.
O zaman şimdi biz bebeğe eli boş gelmeyelim. Hazır pastası konmuş.
Değil mi?
Ee, şöyle birer tane bir şeyler takalım da bari
Eh, tamam.
Evet.
pastamıza.
Ben taka taka bunu takabilirim zaten yani.
Şöyle.
Benim etim ne, budum ne, gücüm ne.
Ben de bunu takabilirim.
Bak Güler'cim benim gücüm bu kadar.
Bak benimki de bu kadar.
Görüyor musun Güler? Ben bu kadar takabiliyorum pastaya gördüğün gibi.
Çok bencilce oldu. Ben kendime bunu aldım.
Olsun.
Etim ne, budum ne.
Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz.
Ben o kadar. Demet Hanım'ın altına baksanıza.
O biraz şey, Cumhuriyet
Ben o,
Ben cüsseme uygun diye.
altını modunda oldu.
ben o altını tanımıyorum bile. O ne Cumhuriyet altını mı?
Cumhuriyet falan boyutunda herhalde değil mi?
Onu daha büyük gibi o.
Hiç bilemeyeceğim.
Ben şu on gram şey bir gram falan olan, küçücük olanlar öyle.
Ha, külçe altın.
Bir de hatta bir de daha da şey olanlar var.
Onlar minik külçe altın.
Daha da
Gramlı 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 satılıyor.
Nişan için kullanılabilir böyle bu takı pastası. İşte bebeklerin başında hem bir böyle aksesuar gibi.
Çok şık oldu ama elinize sağlık.
Evet, teşekkür ederim.
Ay çok hoş.
Sizlerin de eline sağlık. İşte.
Vallahi ben öyle bir şeyler <laughs> yaptım işte.
Yok, gayet güzel oldu.
Evet, farklı farklı.
Şimdi Demet Hanım mesela şimdi ne göster, yine
<laughs>
Rengarenk.
devam edersek şu mesela nişan şeyinden gösterebilir miyiz?
Tabii onu paylaşalım.
Hmm.
Şahane.
Pastamız şöylece bir.
Onu hemen şey yapalım.
Koyalım mı ön tarafa bunu?
Onu da paylaşalım ekran başındaki izleyicilerimizle.
Görsünler. Görünüyor mu?
Ama e, bir diğer taraftan da ekran başındaki izleyicilerimiz hep sormuşlar. Nur Hanım'ın biraz evvel verdiği saç bakımı yaptığımız o e, listeyi çok merak etmişler. Tekrar o maskeyi yapmak istemişler, uygulamak istemişler. Telefonlar gelmiş, bir sürü aktif hatta telefonlar gelmiş, ulaşmışlar. Hemen tekrar hatırlatalım o yüzden maske tarifimizi hemen söyleyelim neler kullan. Saç dökülmesini önleyen, aynı zamanda saçlarımıza canlılık veren bu maskeyi yapmak için neler kullanıyoruz? Bir tatlı kaşığı okaliptüs yağı var, bir tatlı kaşığı susam yağı, bir tatlı kaşığı çörek otu yağı ve bir tatlı kaşığı defne yaprağı. Ya. Tekrar sayalım. Bir tatlı kaşığı okaliptüs yağı, bir tatlı kaşığı susam yağı, bir tatlı kaşığı çörek otu yağı, bir tatlı kaşığı defne yaprağı yağı diyoruz. Bunları e, bunların hepsini bir karıştırıyoruz. Sonra e, saç diplerimizden itibaren böyle saçlarımızı boyarken kullandığımız metot gibi dedi Nur Hanım. Öyle boyar gibi diplerden başlayarak tüm saçımıza bu karışımı sürüyoruz. Sonra parmak uçlarımızla sürekli hareket ettirerek, ben de yalnız <laughs> göstereyim. Bak flüksiyon değil mi? Sürekli böyle flüksiyon yaparak, bak şu an biz gösteriyoruz nasıl yapmamız gerektiğini. Ben de yalnız şöyle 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 yapıyoruz. Bunu böyle saç diplerimize iyice bir yediriyoruz. Sonra onu bir güzel kapatıyoruz böyle. Yarım saat, bir saat kadar böyle kalmasında fayda var. Kaldıktan sonra da fazla değil bir şampuan yapıyoruz sadece. Çok fazla saç diplerimizi kurutmuyoruz çünkü. Bu kez ne oluyor? O yağı tamamen almış oluyoruz ve saçımıza da bakım nihayetinde bir kez daha e, bakım e, yapmamız gerekir. Saç derimizin çünkü kendi öz pH'ını bozmuyoruz, o kendi normal dengesini bozmuyoruz diyoruz. Ne yapıyorduk? Bir de bunu ne kadar zamanda haftada bir yapabiliriz. on beş günde bir yapabiliriz, uygulayabiliriz. Ben de bayağı bir öğrenmişim yalnız değil mi? <laughs> Sezen daha yani bayağı bir söylüyorum.
<laughs> Bu da çok iyi burada ama. Değil mi?
Uygulayabiliyoruz diyoruz hanımlara, beylere de ayrıca değil mi? Saçları dökülen beylere. Ee, onlar gerçi saçları dökülen beyler, saçları olmayan beyler daha çok saçlarını, onlar sürekli bir difüzyon yapıyorlar galiba değil mi? Sürekli bir kafalarını kaşıyorlar. <laughs> Ama bir işe yaramıyor galiba, saçları çıkmıyor diyoruz. Evet, son işimize.
Evet, bir de ben şöyle bir şey hazırladım. Onu da hemen yapıştırayım.
<laughs> Hepsi benim.
Evet, o da ha,
İmza bebek.
Şöyle.
imzası bebeğin.
<laughs>
Anladık. İmza da gerçekten hoş. Biz o imzayı şimdi okuruz. Hepsi benim.
Evet.
Evet, anne babalar almasınlar.
İmza bebek.
<laughs>
Hepsi benim.
Bütün hediyeler benim diyor. Tamam şimdi.
Biz şimdi minik bir yoyo çalışması yapalım.
Tamam.
Dolayısıyla hem çantanın yapılışını hem nişan yüzüklerinin yastığının yapılışını da bir kalemde hepsini tekrarlamış olalım.
Bir kere de göstermiş oluruz. Şöyle bakın, nişan yastıkları, hani nişan sırasında gelen yastıklar var ya, onu da mesela Demet Hanım şöyle şık bir şekilde yapmış. Satenle, e, değil mi?
İnciler kullanılabilir, tüller kullanılabilir.
İnciler kullanarak zarif bir şekilde.
Ben ham haliyle getirdim ki tam paylaşılsın adına.
Evet. Şu şekilde mesela işte o bir genç kız her zaman hani o kız tarafından olur falan, böyle genç bir kız alır getirir böyle elinde yastıkla, değil mi?
Evet. <laughs>
Yani işte getirir. Ne gerek var bir tarafıyla düşündüğü zaman yani böyle bir yastık. Niye biraz bir süre uyumaları mı gerekiyor bu yüzüklerin? Biraz dinlenmeleri mi gerekiyor?
Yani işte olaya bir detay katma, bir şıklık katma. Yoksa <laughs> al tak yani, çok da dert değil tabii. <laughs>
İşte böyle olduğu için de nişanlanmıyoruz galiba Tuğçe'cim. Gördüğün gibi yani e, böyle şeylere bu kadar ilgim...
Onlar ama annelerin görevleri, ablaların görevleri.
<laughs>
Biz size yapacağız onları. Siz yeter ki ona karar verin.
Siz dört gözle bekliyorsunuz zaten. Benim de hep öyle. Şimdi onu görelim o zaman şimdi Demet Hanım ne yaptığımızı.
Şimdi e, normal bir yuvarlak kestik. İstersek minicik, istersek bir kırlent için kocaman. Ama mantık bu. Tam kenarından bir iki met-, e, milim içeriden şu şekilde teyelliyoruz. Küçük küçük.
Aynı çantada uyguladığımız yöntem gibi yoyo yaparken yoyo makinesi,
Aynen çantada yaptığımız gibi. <clears throat> Yani bizim yoyo aletiyle de yap, e, ulaşamayanlar da aynen bunu bu sistemle çalışabilirler.
evet, o yoyo makinelerini çok sordu zaten izleyicilerimiz. Hani bazı yerlerde satılmayabiliyor. Mefruşat dükkanlarında da olmayabiliyor.
Evet.
Bulamayabiliyorlar.
Yani bulamadıklarında yapacakları işlem bu.
Boyutlar bulunmuyor. Elle böyle yapacaklar.
Yuvarlak kesecekler ve bir iki milim içeriden şu şekilde teyelleyecekler.
Terleyecek. Ben bakabilir miyim? Ben de ilk kez görüyorum bunu.
Çünkü şey e, çok geniş bir izleyici kitlesine hitap ediyor tabii T R T bir. Öyle olunca da böyle köylerimizde genç
Tabii oralarda.
Yani
Evet.
kızlarımız,
Evet.
doğru.
e, <laughs>
Nereden biliyorsun?
Onlar arıyorlar, bulamıyorlar.
ama onlar şimdi haftaya o kadar güzel şeyler çalışacaklar ki bizimle birlikte minik kumaşlarını hazır etsinler.
Haklılar.
<laughs>
Etsinler. Şimdi elimizde büzdürüyoruz gördüğünüz gibi.
Evet.
Ekran başındaki izleyicilerim kenarlarından büzdürüyoruz. Bu arada ben hemen bugünkü doğru yanıtımızı vereyim.
Evet.
Çünkü yarışmamız sonuçlandı. Hediyelerimiz sahiplerini buldu. E, doğru yanıtımız sayılı gün e, çabuk geçer olacaktı. Bugünkü doğru yanıtı bize gönderen ilk beş izleyicimiz. Bakalım bizden neler neler kazanmışlar. Kimler kimler. E, akorttan şık bir kıyafetin sahibi Konya'dan Abdurrahim Kaya olmuş. Şık düğmeden şık bir hediye paketinin sahibi Sivas'tan Fedime İdicek olmuş. Termikel'den fırın kazanmış Dilber Say'dan Gaziantep'ten.
Güral Porselen'den güzel bir hediye paketi kazanmış bir izleyicimiz ama şu anda kendisine ulaşamadığımız için ismini açıklayamıyoruz ama ulaşmaya çalışacağız kendisine diyoruz. Yarın sabaha kadar ulaşmaya çalışacağız. Eğer yarın sabah da ulaşamazsak da artık yedek bir izleyicimizi size armağan edeceğiz hediyemizi diyoruz. Son hediyemizde Manolya Perde'den ip perde kazanmış Elif Hanım, Elif Gökdeniz Ankara'dan. O halde iyi günlerde kullansınlar diyoruz. Kullandıkça da Göz Nuru programını hatırlasınlar. Son üç dakikaya giriyoruz. Ben kendi kendimle nişanlanıyorum. Ee, <laughs> kendi kendimle nişanlanmaya karar verdim.
Ben keseyim onu.
Ben kendi kendimle nişanlanmaya karar verdim Tuğçe'cim ve bir anda da böyle e, nişanlandıktan sonra da e,
Balayına.
Bir, o
hayır
<laughs>
çantayla da balayına
e,
Bal nişanı.
çıkıyormuşsun.
plaja gitmeye karar verdim. Kitabımı alıp, gazetemi alıp e, böyle oturup böyle değil mi şezlonga kitabımı okumaya karar verdim. Bu çantayı ekran başındaki izleyicilerimiz çok merak etmişler.
O da haz-, hasır bir çantanın üzerine bu çiçekleri yapıştırdık silikonla.
Bir bahsetseniz. Heh. Normal siyah bir çantaya
Normal, evet.
Tabii tabii normal.
bu çiçekleri.
Aldım, silikonla yapıştırdık.
Hasır çantayı süslemişsin.
Tabii tabii. Hazır
Çok güzel.
Çiçekler hazır değil mi?
hazır, hazır. Bizim böyle herkesin evinde hani bir zamanlar çok da modaydı bunlar.
Plastik. Hı hı. Evet, pazarlarda da çok
Vazolarda.
Evet, evet.
fazla satılıyor. Ucuz da bulabilirler. Yani çok kaliteli
Çok rahat.
Tabii canım, çok kolay.
bir çiçek olması gerekmiyor değil mi? Çok böyle marka.
Kesinlikle o rengi yaşasın yeter üzerinde.
Çok güzel, harika. Bunlar ne güzel şapka da olur.
Çok aynı şekilde hasır şapkaya da monte edilebilir onlar, evet.
Değil mi? Koca hasır şapkaya da montelip çok şık takım olur.
Çok şık olabilir.
Çok güzel. Keçeden yapmış Demet Hanım burada zaten
Terlik üzerine de.
Düz bir kumaşın üzerine pulla e, işleyerek, yani o da çok basit.
hep çok, o da çok güzel. Hmm.
Büzdürdük şu şekilde ve minicik bir yoyoyu elde etmiş olduk.
Hepsi çok güzel olmuş. Çantalarda onu da evet büzdürdük. İşte o küçük yoyayı bir kez daha göstermiş olduk.
Evet. Evet.
Yoya makinesi.
Yani büyüğünü yaptığımızda çanta, daha büyüğünü yaptığımızda kırlent, miniğini yaptığımızda minik bir yere e, şunun ucunda olduğu gibi bir dekor nişan şeyini böylelikle birçok yerde kullanabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
Rahatlıkla yapabilirler, uygulayabilirler diyoruz. Bunu tabii farklı farklı yerlerde bir çiçek şeklinde de, pastanın kenarında da.
Evet. Ortasına minicik bir düğme konarak.
Ama o dışarıdan bebek malzemeleri satan yerler elbette ki bize kızmasınlar ama zaman zaman ekonomik aile bütçesi öyle el vermeyebilir, o kadar çok para veremeyebiliriz. Onlara güzel bir armağan kendi evlerinde kendileri yapabilirler.
Ha, tabii.
Onlara güzel bir fikirdi. Çok teşekkür ediyoruz Demet Hanım
Rica ederim, rica
Ellerinize sağlık.
paylaştığınız için.
ederim. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz size de. Sağ olun Tuğçe, ayaklarınıza sağlık, güzel sesinizle bize eşlik ettiniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de davet ettiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz.
Rengarenk bir program.
Evet, sağ olun. Bugün de Göz Nuru'nun sonuna geldik. İşlerimizi yaptık. Yarın Göz Nuru için yine yepyeni bir gün olacak. Yine güzel, gülümseyen bir öğleden sonra geçirmenizi ümit ediyoruz. Yarın da bizimle olmanızı. Yarına kadar kendinize ve çevrenize çok çok iyi bakın. Bol bol gülümsemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hepimizin evinde televizyon ya da radyo mutlaka vardır. Hatta piknikte, tatilde veya seyahatte yanımızdan ayırmadığımız portatif bir televizyonumuz ya da bir M P üç. En kötü ihtimalle radyo yayını alabildiğimiz bir telefonumuz. Hatta birçok radyo ve televizyon kanalı seçeneği sunan bir uydu alıcımız. Peki siz bu ürünleri satın alırken öncelikle neye dikkat ediyorsunuz? Mesela ürünün bandrolü var mı diye kontrol edip bu bandrolün satın aldığınız seneye ait olup olmadığına özen gösteriyor musunuz? Cevabınız hayırsa üzgünüz ki siz de kaçağa ve kaçakçıya destek oluyorsunuz. Üstelik televizyon ve radyo yayını almaya yarayan bu ürünlerin üzerinde satıldığı seneye ait bandrolü yoksa eski teknolojiye de para ödemiş oluyorsunuz. Sorumluluğunuzun farkında mısınız?
Her seçim bir vazgeçiştir. Bazen yanlış olanı seçer insan. Bazen doğru olanı seçemez. Bazen de seçtiğini elde edemez. Yalnız kalmamak için kalabalığı da seçebilir insan. Kalabalığın içinde yalnız kalmayı da. Ya da hep beklemeyi. Ama her seçim bir vazgeçiştir. Bir şehir. Bir hastane. yirmi yedi insan. Sen de gitme. Yakında T R T bir'de.
Sınıf iki bin onda bu hafta eğitmen ve öğrenciler arasında ipler iyice geriliyor.
Şunu söyleyeyim ki herhangi bir konuda en ufak bir yalanınızı yakalarsam bir daha size hiç güvenim kalmaz.
Ümit Hoca üstüme çok fazla geldi.
Profesör kapısını kapatır, kapının önünde kalırsın.
Artist misin kızım?
Hoca olabilir ama çok da onu düşmez, sen artist misin? Değil mi?
Burada artistlik yapan Ümit Ayrı Koç oluyor.
Eğitmen mi, öğrenci mi haklı tartışması tüm hafta devam edecek.
Yeni uğraşmaya başladın değil mi?
Karşı gelmeyeceksin, her şeyi kabulleneceksin yani.
Bundan sonra acımayacağım.
Bakın şu değil olay.
Ben konuşabilir miyim?
Ya beni konuşturmuyorsun ya.
Ayağınızı denk alın, haddinizi bilmiyorsunuz çünkü.
Öğrenciler